Bayılırım hocam buna.
Keçi boynuzunun ne işe yarar?
Ne işe yarar?
La ilahe illallah Muhammeden Resulullah. Acele etme. <laughs> Daha başlamadık.
Ne oldu?
<laughs> Ben de çok yerim diyor.
<laughs> Kim diyor hocam onu, ben duymadım.
Ama
Aa, Ahmet Bey, be, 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 belli oluyor, belli oluyor.
tamam tamam. Acele yok, acele yok.
Konuş, <laughs> konuşturmayın beni.
Bir beyefendi askerlikte askerlerin çorbasına şap katarlar. Wow. Sabah çorba içerken <laughs> başçavuş gelmiş. O keşke çorbayı içmeseydiniz. Bu sefer çok şap katılmış çorbaya. E ne olacak? Herkes içtikten sonra ne oldu? Bitti. Vatandaşın cinselliği gitti. Askerlikten sonra iki ay burada askerlik yapıyor. Yurt dışında yaşayanlar genellikle iki ay paralı askerlik yapıyor.
Hı hı.
Dönmüş Frankfurt'ta tanıdığım bir zatı muhterem. Aa, ilişki yüzde otuzlara düşmüş. Evli, çoluk çocuk sahibi. Doktora gidiyor, doktora gidiyor. Muayene, muayene, muayene. Hiçbir şeyin yok, hiçbir şeyin yok. Psikolojik, psikolojik diyorlar. Psikolojik bir şey yok. Ya dedi doktorlar anlamıyor. Çeşit çeşit muayeneler yaptılar ama performans sıfır. Artı ilişki sırasında ağrı, sızı, sancı çekiyorum. Ne olacak benim bu halim? Dedi hanımın karşısına artık çıkamıyorum. <laughs> Bir şey söyleyemiyorum, utanıyorum, rezil oldum falan. Performansım yani adamcağızın tek serveti gitmiş. Ne olacak bu durum? Dedim ki problem yok. İksir, aloe vera jel, epimediumlu macun, damar çayı, enfeksiyon çayı, bir de ozon yağı. Ozon yağı ne için? Şimdi ozon yağı, kişi ozon yağıyla masaj yaptığı zaman testislere testislere masaj yapmak gerekir. Kan dolaşımını artırır. Çok çok önemli. Bu vatandaşımız bu ürünleri kullandıktan altı hafta sonra yavaş yavaş düzeldi. Keçi boynuzunun birleşimindeki etken madde bir varikozula erkeklerde, testislerde gözüken baldır ve bacaktaki varizin bir çeşididir varikozun. Yani toplar damar zafiyeti, burada oluşan, biriken kırlı, kirli kan spermin kalitesini düşürür. Erkeklerde kısırlığa sebep olur. Varikozul olanlarda zamanla kısırlık problemi ortaya çıkar.
Hı hı.
Telefon mu?
Evet hocam, telefonumuz varmış. Alo. Alo.
Evet.
Buyurun efendim.
İyi günler.
İyi günler, buyurun.
Ben bir sorum olacaktı da.
Buyurun, buyurun, sizi dinliyoruz.
<clears throat> Şimdi şöyle söyleyeyim. Benim cinsellikte bir sorunum var.
Evet.
Evet, problem değil, problem değil. Şimdi şöyle,
Buna nasıl yardımcı olabilir doktorumuz?
Tabii.
erken boşanma, cinsel yetersizlik, varikozul, orşit gibi rahatsızlarda iksir, aloe vera jel.
Ee, telefonumuzu kapatalım, hocamız anlatıyor.
Neden iksir? İksir bütün damarları temizler, arıtır. Beyin damarları olsun, kalp damarları olsun, karaciğer vesaire vesaire. Bütün damarlar. Bir insanda ortalama yüz yirmi bin kilometre uzunluğunda damar var. Dünyayı üç defa dolanacak uzunlukta, dünyayı üç defa uzanacak uzunlukta damar var. Damarların iç yüzeyinde oluşan plaklar kan akışını artırır. Beslenemeyen hücrelerde, dokularda yavaş yavaş fonksiyon anormallikleri ortaya çıkar. Bu nedenle iksir, aloe vera jel, eğer tansiyonu, kolesterolü varsa alıç forte, sinilot forte, macun ve ozon yağı çok önemli. Masaj yapmak gerekir. Bu da hormon düzenleyicidir. Epimediumlu macun kullandığı zaman kişinin cinsel fonksiyonları kısa sürede düzelir.
Hı hı.
Ha dün bundan üç ay önce bir beyefendi bir Amerikan şirketinin üretmiş olduğu cinsel performans artırıcı bir ürün kullanmış. Bu da burada İstanbul'da, bu da Frankfurt'ta değil bu sefer. Ee, aradan belli bir zaman geçtikten sonra panik atak başlamış.
Hı hı.
Doktoruna gitmemiş. Eczacı tanıdığına demiş ki ya ben işte bu ilacı kullandıktan sonra panik atak başladı.
Evet.
Evet, bir telefon. <laughs>
<laughs> Hocam siz e, sözünüzü, cümlenizi bitirin. Ben sizi e, bölmek istemem.
Ha öyle mi?
Tabii ki.
Tamam o zaman şunu bitireyim. Panik atak başlamış. Eczacı dostu demiş ki şunu şunu kullan.
Hı hı.
Aa kullanmış, adamcağızın testosteronu yani erkeklik hormonu sıfır düşmüş gitmiş.
Hı hı.
Aa baka kalmış. Ne olacak şimdi? Doktoruna gitmiş, muayene olmuş, demiş ki kullandığın antidepresan, bilinçsizce kullanılan antidepresan cinselliği bitirmiş.
Hı hı.
Artık hormon salgılamıyor. Ne olacak? Ne olacak? Yapacak bir şey yok demiş. Kimyasal ilaçlarda yan tesiri çok büyük.
Evet.
Bundan üç ay önce bana gelmişti. Tedavi ederiz, problem değil dedik. İnşallah. İksir, aloe vera jel, epimediumlu macun, ozon yağıyla masaj yapacaksınız.
Hı hı.
Alıç fortesini, lot forte kullanacaksınız. Bir şeyiniz kalmazlık. Ee, beni aradı. Dün dedi ki Allah razı olsun.
Ne kadar kullandı hocam?
üç ay.
Üç ay.
Eski performansına <laughs> dönmüş. Ama tabii ki yani rastgele antidepresan kullanmak erkeği kısırlaştırır.
Evet.
Kimyasal ilaç kullanmak tehlikeli.
Evet hocam, telefonumuza dönelim isterseniz, çok beklettik. Alo.
Alo hocamla görüşebilir miyim?
Buyurun.
Ha. Ben de kulak hastasıyım hocam.
Koa.
He, kulak.
Evet.
Ne kullanmam gerekli hocam?
E, İksir, aloe vera jel, Itır Forte, kekik forte.
Bir dakika hocam yazın.
Yazsın hocam bir saniye.
Evet, telefon numarasını arkadaşlar alırlar, biz sizi ararız. Kekik forte, kekik.
İsmail Bey, telefon numaranız alınacak. Rej- rejiden arkadaşlarımız alacak. E, sonradan size dönülecek.
O oldu, haydi iyi günler.
Şimdi ıtır,
Teşekkürler.
Oldu, iyi günler.
Güney Afrika'da yetişen ıtırın binden fazla türü var. Sadece ikisi şifalı.
Hı hı.
Güney Afrika ıtırı, Pelargonium sidoides, Pelargonium reniforme. Bu iki türü şifalı. Bu iki türün kökünden elde edilen bitki ekstraktı bizim burada var. Ama bulamayız herhalde biraz.
Nasıl bulacağız hocam şimdi? <laughs>
<laughs> Bu ne yapar? Kişideki öksürük, bronşit, astımı kekik forte ile birlikte kullandığı zaman kısa sürede iyileştirir. Problem değil. Yavaş yavaş iyileşir.
Hı hı.
Tedavi ederiz. Problem değil.
Problem değil.
Kullandığı zaman görür zaten.
Hı hı, telefon.
altı hafta kullandıktan sonra arasın, görüşelim.
Evet, arkadaşlarımız ilgileniyorlar zaten hocam.
Evet. Koah tabii ki ağır bir rahatsızlık. Ee, artık kronikleşmiş, müzminleşmiş bir durum.
Hocam e, şimdi anlayamayanlar vardır. Açıklamasını yapalım mı? Yani Türkçe açıklamasını.
Yani zamanında tedavi edilmedi mi? Bronşit, astım, akciğer kısmen yavaş yavaş bazı oksijen alamaz.
Hı hı.
Çok kötü bir durum.
Hı hı.
İnşallah tedavi ederiz. Yani birçok iyileştirdiğimiz insan var. Zor bir durum. Çok çok basittir ona koaha göre. Böyle bir rahatsız olsaydı çok daha kısa sürede tedavisi. altı hafta kullanacak. Tekrar görüşmemiz gerekecek.
Altı hafta sonra tekrar görüşüyorsunuz.
Evet, evet, evet.
E, genelde ne kadar sürüyor hocam tedavi süreci?
Ya o tabii ki yüzde yüz normala dönmez. Çünkü çok büyük bir tahribat söz konusu burada.
Hı hı. Yani en fazla ne kadar tedavi görmesi gerekiyor?
Ama rahat nefes, rahat nefes üç dört ay rahat bir nefes almaya başlar.
Onu sorayım o zaman. üç dört ay.
Tabii a, oksijen tüpü olmadı.
Hı hı.
Şimdi bu görmüş olduğunuz ki, geç, evet bu.
Hocam ona geçmeden önce hemen... Alo.
Efendim.
Buyurun efendim.
Efendim.
Buyurun.
Ee, orayı televizyonu biraz kısalım. Heh, bir dakika. Ee, şöyle.
Buyurun.
Ben e, daha önce e, İbrahim Bey'in ilaçlarından kullandım.
Evet.
Bu mantarla ilgili ilaçlarını. Ee, şey tonik ve e, iksir ilaçlarını kullandım.
Hı hı.
İki sene aralıklarla e, ben de e, şöyle bir koku oluyordu ağız konuşmalarımda falan. E, mantarla ilgili demişti İbrahim Bey. İki, bir defa kullandım bir sene. Üç ay kullandım. Geçti.
Hı hı.
E, bir, bir süre sonra tekrarladı. Yani devam etti o eski rahatsızlığım. İkinci sene ben tekrar e, dört ay kullandım.
Dört aydan sonra bu geçti. Dört ay temiz yani düzelme oldu.
Evet.
Düzeldikten sonra dört aydan sonra tekrar o eski rahatsızlık dönemine başladı. Yani geçti. Acaba bunun tamamen geçmesini ve bu hastalığı atmam için ne yapmam gerekir?
Teşekkürler Cemile Hanım. Hocamız cevap verecek. E, lütfen telefonunuzdan e, kapatın ama e, bizi dinleyin.
Tabii tabii. Şimdi ağız kokusunun sebebi bağırsak florasının bozulması.
Hocam e, ne kadar kullanmak gerekiyor öncelikle?
Normal olarak sağlıklı bir insanın bağırsağında iki kilo ağırlığında yüz katrilyon bakteri var. Bunun yüzde doksan dokuzu faydalı. Faydalı bakteriler B iki, B üç, B altı, B on iki, K vitamini üretir. Antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi kimyasal ilaç çok kullandığı zaman faydalı bakteriler azalır, zararlı bakteri ve mantarlar çoğalır.
Hı hı.
Zararlı bakteri ve mantarlar nişasta içeren, yani karbonhidrat içeren her şeyi, hamurlu tatlı her şeyi toksik maddeye dönüştürür. Etan, metan, bütan gibi gazlar, etil alkol, metil alkol, bütil alkol gibi zehirli alkoller, bu toksik maddeler ağız kokusuna sebep olur. Şimdi hanımefendi kullanmış iyi. Ama üç dört ilk etapta üç dört ay kullanacağı yere bir ay kullanmış.
Hı hı.
İyileşir iyileşmez bıraktığı için mantarlar yok olmadığından tekrar nüksetmiş. İkinci sefer başlamış. Tekrar tamamen mesela iyileştiniz diyelim değil mi? üç ay iyileştiniz, bir ay iki ay daha devam etmeniz gerekir.
Hı hı.
Yine iyileşir iyileşmez hemen bıraktığı için ve muhtemelen tatlı hamurlu yiyorsa mantar çoğalır tekrar.
Hı.
Hamurlu, hamur işi beyaz, beyaz un mamullerine dikkat edecek, tatlıya dikkat edecek, antibiyotik, antihistaminik, antidepresan gibi kimyasal ilaçlar kullanmayacak.
Hamur işi e, tatlı. Hı hı.
Kimyasal ilaç kullanırsa hızla yayılır mantar.
Zaten siz bunu hastalarınıza söylüyorsunuz değil mi?
Evet. Tabii tabii.
Ee, bir
Ağız kokusunu dünyada tedavi etmek mümkün değil. Biz bunu tedavi ediyoruz.
Evet.
Ama kişi kullandığı zaman hemen iyileşir iyileşmez bırakmaması gerekiyor.
Evet hocam, bir telefonumuz varmış.
Biraz sabredecek.
Evet. E, alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Merhaba, iyi günler hocamla size.
Buyurun.
Ben astım hastasıyım.
Geçmiş olsun efendim.
Heh, e, yirmi senedir astım hastasıyım. E, artık e, şeylerde kullanıyorum, hiç şey yapmıyor.
Evet.
Nasıl bir tedavi önerir hocam bana?
Evet, astım, bronşit gibi rahatsızlarda iksir, aloe vera jel, Itır Forte, kekik forte kullandığınız zaman hastalığın akut veya kronik oluşuna göre kaç yıldır var rahatsızlık?
Git orayı dinle. Hocam bir var diyeyim size, astımım yirmi senedir var.
Oo.
Ne kadar hocam?
Oo, yirmi yıldır, yirmi yıldır.
yirmi senedir kronik hastasıyım.
yirmi yıldır var.
Tansiyon, kolesterol var mı?
Ee, kolesterol yok, tansiyonum var.
O zaman iksir, aloe vera jel, alıç forte, tansiyon hapı alırsa kişi, tansiyon, kolesterol, diyabet hapları böbreklere zarar verir, Allah korusun. Bu sefer bu sefer böbrek yetmezliği problemi ortaya çıkar.
He.
Karaciğere zarar verir, karaciğer yağlanması problemi ortaya çıkar. Bu nedenle kimyasal ilaç kullanmak, tansiyon, diyabet, kolesterol haplarının birçok yan tesiri var.
Bunlardan kurtulmak gerekir. Bunun için de iksir, aloe vera jel, alıç forte, kekik forte, ıtır forte kullandığınız zaman yavaş yavaş iyileşirsiniz.
Karaciğerim zaten yağlı hocam. Hem büyümüş hem de yağlanmış karaciğerim.
İşte kullanmış olduğunuz ilaçlar nereye gidiyor?
Evet.
Bağırsaklardan emilip karaciğere geliyor. Karaciğeri zehirliyor.
Evet.
Kullanmış olduğunuz bütün ilaçlar karaciğeri zehirliyor. Yağlanmasına sebep oluyor.
Evet.
Bunları düzenli kullandığınız zaman yavaş yavaş iyileşirsiniz.
Gülizar Hanım zaten e, arkadaşlarımız rejiden telefonla e, ulaşacaklar sizlere. Hoca, hocamız detaylı bilgi verecek.
Karaciğer yağlanmasına karşı enginar forte, bununla ilgili klinik araştırmalar yapılmış, yüzlerce insanın üzerinde denenmiş.
Çok geçmiş olsun diliyoruz efendim.
Mesela Profesör Doktor Fintilman, Fintil, Fintilman, Alman asıllı bir profesör doktor. Hamburg Üniversitesi'nin kliniğinde beş yüz elli üç hasta üzerinde yapmış olduğu araştırmada karaciğer yağlanması, kolesterol, lipid, trigliserit, karında, karın şişkinliği, hazımsızlık gibi rahatsızlıkları olan hastaları tedavi etmiştir. Yani yüzlerce araştırmacının bir örnek veriyorum.
Evet.
Enginarın yap, yani bu yenilen çiçek tabanı değil, sapının yaprağından elde edilen etken madde. Bu çok acı olduğu için zaten
Enginarın sapından elde ediliyor hocam.
sapının yaprağı.
Peki e, şimdi hani bunu e, izleyen izleyicilerimiz şey yapabilir.
Çiçek tabanı değil.
Hani enginar alabilir. Hani onun sap olmaz mı hocam?
Ha, o bir faydası olmaz. Çünkü birleşiminde bunun hidrosinamik asit denen etken bir madde var. Bu gövde yaprağında olur. Çiçek tabanında olmaz.
Hmm.
İstediği kadar enginarlı yemek yesin, sana bir faydası olmaz.
Hocam bundan böyle ben her gün sizden bir tarif istiyorum. Yani herkes ulaşamayabilir. Sizler de e, çok yoğunsunuz. Evde kendileri yapabilecekleri tarifler istiyorum sizden.
Tamam olur.
Tamam mı? Her gün bir tarif. Bugün de verelim.
İnşallah. Tamam.
Telefonumuz mu var? Alo.
Alo.
Buyurun efendim.
Ay, İyi günler efendim.
İyi günler, buyurun.
İsmim Meral Aydın.
Buyurun.
Ee, e, benim psikolojik bir sorunum var. Ee, ben altı yedi yıldır e, tedavi görüyorum. Ee, erkeklere karşı böyle kontrol altına alamadığım dürtülerim var.
Evet.
Ee, bu da beni psikolojikmen içe kapanık hale getirdi. Evden çıkamaz hale geldim. Panik atak gibi oluştu bende. Ee, psikolojik ilaçlar kullanıyorum
Erkeklere karşı nasıl gibi?
Feministlik gibi hocam.
sürekli.
Yani erkeklere karşı e, bir
Acaba hani bunları hormon düzenleyiciyle mi ilgili? Benim bu sorunum.
erkeklere karşı bir e, feministlik, yani bir düşmanlık.
Ha, evet. Şimdi her türlü psikolojik rahatsızlığa karşı bu gördüğünüz olur tabii.
Kapatayım mı?
Dinleyin tabii ki efendim, telefondan dinleyebilirsiniz.
Her türlü psikolojik rahatsızlığa karşı dünyada en etkili bitki sarı kantaron.
Hocamız cevap verecek. Hı hı.
Sarı kantaron dünyada en çok damlası derecesi yapılan ginkgo'dan sonra ikinci bitki.
Hocam e, şey e, araştırmalarıma göre benim aşk acısına da en çok iyi gelen sarı kantaron mesela.
Evet.
Doğrudur değil mi?
Evet, aşık oldu diyelim, sevdalandı.
Kafayı yiyecek, intihar etmeyi düşünüyor.
İntihar etmek istiyor, evet.
İntihar etmesin, buraya gelsin. <laughs> Çözüm.
<laughs> Ya da hocam hemen e, sormak istiyorum yine sizden e, sizden duydular hocam.
Şimdi bunun birleşimindeki etken madde, sarı kantaronun birleşimindeki etken madde yüzde bir.
Heh. Evet, ha onu soracaktım.
Çayını içtiğinizde demle demle iç, demle demle iç, aylar sürer tedavi. Çünkü etken madde yüzde bir çok az. Biz ne yaptık?
Hı hı.
Lavanta forte, sarı kantaron forte. Bunun birleşiminde bir kapsül, bunun içindeki bir kapsül yüz gram sarı kantaron otuna bedel.
Hı hı.
yüz gram bir kapsül.
yüz gram.
Bundan günde üç dört defa iki kapsül aldığı zaman bunun birleşimindeki etken madde hiperforin ne yapıyor?
Hı hı, evet.
Beyindeki serotonin hormon salgılanmasını artırıyor. Beyine, beyine etki yapıyor. Bir. Noradrenalin hormon salgılanmasını artırıyor. Bir saniye şunu söyleyeyim de ondan sonra geçelim.
Evet hocam söyleyin. Hı hı.
Bununla ilgili dünya çapında yapılan klinik araştırmalar Profesör Doktor Kungle, Profesör Doktor Hara, Profesör Doktor Bergman, Profesör Doktor Şerada, Profesör Doktor Lekman, Profesör Doktor Philip, Profesör Doktor Hara vesaire. Yüzlerce klinik araştırması var dünya çapında.
Evet.
On binlerce insan üzerinde denenmiş. Belge var, bilgi var.
Hı hı.
Hiçbir yan etkisi yok. Kişi antidepresan kullanırsa, biraz önce söyledim ya, vatandaşın testosteron hormonu gitmiş, erkekliği gitmiş.
Evet.
Antidepresan kullandığı için, yani kimyasal antidepresan kişiyi iktidarsız yapıyor, cinselliğini bitiriyor.
Hı hı.
Bu ise artı cinsel fonksiyonları da. Hayır.
E, hocam bir şey sorabilir miyim? Sakinleştirmek için bir sürü forteleriniz, ürünleriniz var da onlardan hiç hanıma kullanmıyor musunuz? Yani dayak yemeyin, ayıp oluyor.
Yok, hanımın attığı dayaktan, attığı yerden gül biter.
Gül biter. Ya.
Gül bitmez, bitmez. Ama şimdi sizi duyanlar da diyecek ki bizi sakinleştirmek için hocamız ürünleri e, bize sunuyor. İyi güzel de niye terzi kendi söküğünü dikemezmiş, hanımı biraz sakinleştirseniz.
Hayır, o vurdukça benim hoşuma gidiyor. Biraz daha vur diyorum, gülüyorum, gülüyorum.
E, statistikten zevk mi alıyorsunuz?
Hı? O vurdukça hoşuma gidiyor. Relax, rahatlatıcı, rahatlatıcı.
Aşk bu. Reyhan Hanım aşk, aşk yani.
Rahatlatıyor.
Hocam çok mu aşıksınız?
Evet, çok az.
<laughs> Çok aşk hocam.
Buradan duyurulur.
Ya, o başka bir şey tabii ki. Yani biz ticari olarak kullanırız.
Utanılacak bir şey değil hocam. Alkışlıyoruz. Yani sizleri hakikaten ayakta alkışlıyoruz.
Sağ olun, teşekkür ederim, hürmetler. Saygılar. Yani lavanta forte kullandığı zaman kişi zaten rahatlar, relax, gerilmez, sıkılmaz. Ailede huzur. Mesela karı koca arasında problem olduğu zaman, gerildiği zaman birisi tartışıyor, birisi diğerini hafif bir rahatsızlık üretiyorsa <clears throat> kişi lavanta forte veya <clears throat> sarı kantaron forte kullandığı zaman Gerilmez, rahat olur. Yani gelse vursa bile hanımınız, karıcığım bir tane daha vur, bir de buraya vur, bir de buraya vur der. Yani hiç oral olmaz yani.
Ben bir şey söyleyeyim.
Gerçekten bu on binlerce insan üzerinde sarı kantaron denenmiş, kullanılmış, etkisi ispat edilmiş. Bu, bakın burada ben bunu kullanan, şey, üreten profesörlerin de ismini burada söyleyeyim. Profesör Doktor Zoma, Profesör Doktor Hre, Profesör Doktor Hübne vesaire vesaire. Burada yüzlerce profesörün yapmış olduğu klinik araştırma var. Aile huzuru için sarı kantaron forte veya lavanta forte. Okulda, ilkokuldan üniversiteye kadar okuyan fakat sınavlarda gerilen, strese giren, dikkat edemeyen, dikkat dağınıklığı olan kişiler kullandığı zaman relax olur, rahatlar. Bildiği her şeyi yazar, hiçbir şeyi unutmaz. Sarı kantaron kullandığı zaman. Ben de programa çıkmadan yarım saat önce iki sarı kantaron veya lavanta forte
Alıyor musunuz? Hocam doğru söyleyin, alıyor musunuz?
alıyorum. Buraya gelmeden, program başlamadan önce aldım.
Alıyorsunuz. Sarı Kantaron Forte.
Veya lavanta, sarı kantaron veya lavanta alırım. Rahat, gerilmem, stres yok.
Rahat, relax oluyoruz. <laughs> Ben de istiyorum hocam onu.
<laughs> Tamam, problem değil.
<laughs>
Bizim bir sunucumuz da başka bir televizyon kanalında, şimdi o stüdyoya girdiği zaman böyle bütün kameramanlar, çalışanlar, o bugün yine gergin, hemen koşuşturuyorlardı. Abi abi. Dedim ne oluyor? <laughs> Hocam çok gerginim. Niye? Sabah yedide başlıyorum, gece on bire kadar koşuşturuyorum, koşuşturuyorum, uyumadan geliyorum. İşte bunlara çatıyorum. Canım sıkılıyor. Dedim ki sakin olacaksın. Sarı kantaron verdik biz ona. Bir hafta sonra görüşeceğim dedim. Bir hafta sonra vallahi billahi dedi, kuzu gibi oldum. Gelip bana vursalar bile diyor, hiç sakinim diyor. Hiç sakin, yumuşak. Kimseye bir şey demiyor.
İbrahim Bey, ben evlenirsem eğer kısmet olur da kesin eşimi alırım herhalde sizden. <laughs> Sakinleştirici.
<laughs> İyi olur. Kavga olmaz asla. Ailede kavga olmaz. Ailede şiddet olmaz.
Sanıyorum. Yo, ben yani benden tarafı olmaz da en azından sakin olsun. Arada bir ben yine gözünü şişiririm herhalde.
Aa,
Hani ama hocamız kim? Ama hocamız bak dayak yiyen belli.
Aa, ama yok, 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 yok.
Yani hani işte sevgiden, ben de sevdiğimden yaparım belki ama sakinleştirici alırım herhalde.
Evet evet.
Neden bahsediyorduk en son?
Neden bahsediyoruz? Depresyon, panik atak, üzüntü, sıkıntı, ailevi <laughs> problemler.
Depresyon, panik atak.
Sarı kantaron veya lavanta forte kullandığı zaman kişi ailede huzur olur. Gerginlik olmaz, stres olmaz. Karı koca arasında problem olsa bile yani problem büyümeden hallolur. İlkokuldan üniversiteye kadar okuyan çocuklar Sarı Kantaron Forte kullandığı zaman imtihanda, herhangi bir imtihana girdiği zaman şaşırmaz, gerilmez.
Hmm.
Bildiği her şey üniversiteye kadar her yaşta.
İlkokuldan e, yani kullanabiliyorlar mı hocam? on sekiz yaş altı da e, çocuklarımıza güvenle verebilir miyiz bunu?
Her yaşta kullanabilir. Tabii tabii. Bu tamamen bitkisel.
Kullandırabilir miyiz? Doğal.
Doğal. Şimdi bakın, bizim üretmiş olduğumuz bu ürünler yüzde yüz bitkisel, bitki ekstraktı.
Hı hı. Hı hı.
Burada demonstrasyon mu yapayım? <laughs> İsterseniz göstereyim. Şimdi bakın. Bir, bu ürünler bitki ekstraktından üretiliyor. Bitki ekstraktı bu. Gördüğünüz bitki ekstraktı. Bir de Türkiye'de bu işin üç kağıdını yapanlar var. Mesela şu gördüğünüz firma ismi vermiyorum.
Yok hocam, vermeyelim.
Vatandaş ne yapmış? Balla otu karıştırmış. E, buyurun. Neye benziyor?
O başka birinin, e, başka firmanın ürünü mü hocam?
<laughs> Başka bir firma. Evet evet. Bakın neye benziyor?
Göstermeyelim ama.
Balla otu karıştırmış, hap yapmış.
Heh. Balla ot.
Evet. <laughs> Bu da başka bir firmanın. Bu da ne yapmış? Balla ot. Bu da başka. Bakın neye benziyor?
Of. Ne kadar belli.
Küspeye benziyor.
Evet.
Hayvanlara verilen küspe, çöp. Bu bitki ekstraktı. Bu küspe. Türkiye'de bitkisel gıda takviyesi üreten firmaların yüzde doksan sekizi işin üç kağıdına, şarlatanlığına gidiyor. Ben burada birçok firmanın ürününü getirdim ama isim vermek istemiyorum. Mesela biri bana diyor ki sizin ürününüz neden elli beş lira? Bunun ham maddesi Çin'den geliyor, Avrupa'dan geliyor, Amerika'dan geliyor.
Hı hı.
Ekstrakt, bitki özütü damıtılarak, destilasyonla elde edilen özütü. Diğer firma ne yapmış? Bitkiyi öğütmüş, değirmende otu çöpü balla karıştırmış, al sana hap. Var mı böyle bir şey?
Enteresan.
Var mı bu? Dünyada yok. Hiçbir ülkede yok. Mesela Bursa'da bir firma. Onlar üç kutu kapsülü altmış liraya satıyor. Siz bir kutu kapsülü diyor elli beş liraya satıyorsunuz. Bu adalet mi diyor bana. Kardeşim o ot çöp satıyor. Biz ekstrakt satıyoruz.
Hı hı.
Arada fark var.
Evet.
Ondan yüz kutu da kullansa faydasını görmezsin.
Hı hı.
Vatandaş anlamıyor bunu. Neden sizinki elli beş de o yirmi diyor.
Değil mi hocam?
Çok fark var. Kalite farkı var.
Hı hı. Araştırsınlar o zaman, yani bilmedikleri yere gitmesinler değil mi? Önce bir araştırsınlar.
Tabii tabii.
Neresi güvenli, neresi değil.
Kim reklam verirse, televizyonda hangi reklamı görürse oraya koşuyor vatandaş.
Değil mi?
Araştırmak gerekir. Bilmek gerekir.
Araştırmak gerekiyor.
Kim belge bilgi sunuyor, klinik araştırmasına belgeye bilgiye dayanıyorsa onu takip etsin.
Hı hı. Hı hı.
Mesela bir firmanın üretmiş olduğu ürünler hakkında internette dört yüz tane şikayet var.
Hı hı.
Ölenler bile var. Hala o firmanın ürününe hücum ediyorlar. Alalım, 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 kullanalım. Böbrekleri iflas ediyor. Annesi, babası, dedesi, ebesi, ninesi ölüyor.
Evet.
Hala alanlar var.
Evet.
Panax, Panax, Panax. Ya ölenler var. Daha gidiyor, daha gidiyor.
Dikkat.